Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Salatül Kibritil Ahmer isimli salatü selamı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, insanlık aleminin en şereflisi, bütün iman hakikatlerinin madeni, ihsan tecellilerinin mukaddes mahalli, rahmani sırların merkezi, nebiler gerdanlığının şaşalı incisi, peygamberler ordusunun ser askeri, mükerrem elçiler kervanının yanıltmaz rehberi, topyekün insanlığın en faziletlisi, İzzet sancağının sancaktarı, şan-ı şeref dizginlerinin zimamdarı, ezel sırlarının şahidi, sabikûn-u evvelin nurlarının müşahidi, evveliyet lisanının tercümanı, ilim, hilim ve hikmetin menbaı, cüz'i ve külli bütün nurların mazharı, arz-u semanın matmah-ı nazarı, iki cihanın ruhu, dünya ve ahiret alemlerinin yanılmaz ve yanıltmaz rehberi, ubudiyet erlerinin zirvesi, seçkin mevkilerin müşahhas ahlakı, Halil-i Azam, Habib-i Ekrem, en yüksek mertebe ve makamların kahramanı, en vazıh burhan ve delillerle müeyyed, düşmanlarının sinelerine korku salmak gibi nice mucizelerle inayete mazhar, şerefi müsellem, ebedi cevher, müstesna konumu taayyünle çizilmiş sonsuz nur, Efendimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, icat ve vücudun övülmüşü, şahit ve meşhudun fatihi, müşahede ve şuhudun hazreti, her şeyin nuru ve hidayeti, kendisiyle sırların açıldığı ve aleme nurların saçıldığı her sırrın sırrı ve zirvesi, batın, nur ve zahirin de sırrı, Seyit, Kamil, Fatih, Hatim, evvel, ahir, batın, zahir insanların kıyametten evvel ondan başka nebi görmeyecekleri son elçi, emreden, nehyeden, doğruya irşad eden, yardımda bulunan, sabreden, şükreden, kulluk ve zikirde bulunan, küfrü mahveden, şanı yüce, izzeti yüksek, senaya layık, mümin, abid, mütevekkil, zahid, kaim, tabi, şahit, veli, hamid, mutlak hakikati arayanların kesin delil ve kaynağı burhan, hüccet, kendisine itaat edilen ve kendisi seçilmiş olan hudu ve huşu sahibi, iyilik ve yardım kahramanı, apaçık gerçek, Taha, Yasin, Müzzemmil, Müddessir, peygamberlerin efendisi, müttakilerin imamı, son nebi, alemlerin Rabbinin Habibi, Nebi Mustafa, Resul-i Mücteba, hüküm veren, adaletle davranan, işlerini hikmetle yürüten, bilen, re'fet ve merhamet sahibi, Hakk'ın taayyünle belirlediği sonsuz nur ve sırat-ı müstakimin ta kendisi Efendimiz Hazreti Muhammed'e en faziletli salavat, en müzekka tahiyyat ve hem fazilet hem de adet bakımından en yüksek berekat ile salatü selam eyle. Allah'ım durulardan duru, durulardan duru kulun, elçin, halilin ve dostun, delilin ve dellalın, yakınlardan yakının, gözden hazinen seçkin kulun, matbah-ı nazarın, her türlü hayrın imam ve rehberi, Nebi-i Ümmi, Kureyşi, Haşimi, Ebtahi, Mekki, Medeni, Tihami, Şahit, Meşhud, Hakk'ın en yakın dostu, Said, Mesud, Habib, şefaatçi, asalet ve şeref sahibi, şani yüce, gökçek yüzlü, melahat sahibi, eşsiz ve benzersiz, dinin müjdeleyici ve uyarıcı mübelliği, şefkatli, halim, cömert, kerim, güzel ve hoş, mübarek, sağlam, muhkem, nüfuz ve itibar sahibi, sadık ve masduk emin, senin izninle kullarını sana çağıran davetçi, elindeki aydınlatıcı lamba ile bütün hakikatleri hüccetleriyle ortaya koyan ve konumu itibariyle topyekün mahlukatın fevkinde bulunan kulun ve elçin Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Sen onu Habibin kıldın, sırdaş edindin, bütün varlığa nezaretçi ve müşahit eyledin. Risalet, yol gösterme, müjdeleme, uyarma ve nübüvvet halkasını onunla mühürledin. Düşmanlarının kalplerini uzaktan korku salmak suretiyle onu teyit buyurdun. Bulutları mübarek başında bir şemsiye gibi gezdirdin. Onun hatırına güneşin akışını değiştirdin. Ayı ortadan ikiye ayırdın. Bir mucize eseri olarak keler, ceylan, kurt, kuru hurma kütüğü, keçi budu, deve, dağ, taş ve ağacı onunla konuşturdun. Parmaklarının arasından ma'i zülal fışkırttın. Kuraklık ve yokluk yıllarında duasıyla sağanak sağanak yağmur indirdin ve onunla düz ve engebeli çorak arazileri, kayaları, yıkıntıları, taşları yeşerttin. Yine bir gece onu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdün. Oradan da semanın en yüksek burçlarına, Sidret-i Münteha'ya, Kab-ı Kavseyni ev Edna'ya çıkardın. Ona ayeti kübrayı gösterdin. En yüce gayeye nail eyledin. Bizzat muhatap olma ve konuşma şerefiyle şereflendirdin.
Zatını sadece ona gösterdin. Başka hiç kimseye nasip etmediğin vesile nimetine onu mazhar kıldın. Mahşerde o en büyük korku gününde en geniş şefaat selahiyetini ona verdin. Cevami'ül kelim payesiyle şereflendirdin. Az söz ile çok manayı ifade etme hususiyeti lütfettin. Hikmetlere cevher eyledin. Ümmetini en hayırlı ümmet yaptın. Sana karşı bir kusur işlemekten her zaman o masumlar masumunu muhafaza buyurdun. Risalet vazifesini bir hakkın tebliğ eden o, omuzlarındaki mukaddes emaneti tastamam yerine getiren o, ümmeti icabet ve davetine hakkı, hakikati en güzel şekilde gösteren o, kainatın çevresindeki gam ve üzüntüyü gideren o, karanlıkların üzerindeki perdeler açan o, ruhunun ufku olan Refik-i Ala'ya yürüyünceye kadar hep hakkın en gür sesi soluğu olan ve kulluk tacını başında taşıyan da yine odur. O Seyyidü's Sakaleyn ve Mefhar-ı Kevneyn, bizim de Efendimiz olan Hazreti Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Ya Rab, sen o Efendiler Efendisi'ne salat ve selam eyle. Onu evvelkilerin ve sonrakilerin gıpta ile bakışlarını odakladığı makamı Mahmud'a eriştir. Dünyada onun şanını yücelt, dinini takviye ederek ila buyur. Getirmiş olduğu semavi sistemin ebediyete kadar dipdir olarak yaşat. Ahirette ümmetine şefaat etmesine müsaade buyur. Ecir ve sevabını bol eyle. Onun makamını önce ve sonra gelenlerin hepsinin makamlarının üzerinde eyle. Ve o nebiler serverini ne kadar kurp kahramanı varsa hep her zaman hepsinin önünde tut. Allah'ım o Habibi Ekrem'inin şefaat-i uzmasını kabul buyur. Dereceyi ülyasını daha da yücelt. Tıpkı İbrahim ve Musa nebilerine verdiğin gibi ahirette ve dünyada dilediklerini ona ver. Salavatullahu aleyhi ve sellem. Salavatullahi ve selamuhu ala nebiyyina ve aleyhima ve ala sairin nebiyyin. Allah'ım Efendimiz'i en şerefli, derecesi en üstün, konumu ve makamı en yüksek, şefaat dairesi en geniş kulun eyle ki zaten sen öyle eylemişsin. Allah'ım onun bürhanını yücelt, delilini parlat, ehli beyti ve zürriyeti hakkındaki isteklerine de icabet buyur. Ona gözünün nuru olacak nesiller ve yine gözünün nuru olacak bir ümmet ihsan eyle. En hayırlı ümmeti hangi nebine vermişsen daha hayırlısını Nebi-i Ekrem'ine ver. Sahi gayretlerinin semeresini göstermek suretiyle bütün nebilerini de sevindir. Ya Rabbel Alemin, Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin. Gözlerin gördüğü, kulakların işittiği şeyler adedince Seyyidü's Sakaleyn ve Mefhar-ı Kevneyn Efendimiz'e salatu selam eyle. Salavat-ı şerife getirenler adedince Resul-i Mücteba Efendimiz'e salat ve selam eyle. Getirmeyenler sayısınca da salat selam eyle.
Biliriz ki o sadık-ı masduk kuluna salat ve selam getirilmesini bize emreden ve bu emre icabet etmemizden hoşnut olan sensin. Ona nasıl salat selam getirilmesini muvafık görüyorsan, öylece salat selam eyle, nimetlerin ve fazl-ı ihsanların sayısınca o muhbir-i sadık Efendimiz'e salat ve selam eyle. Amin.